Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere LGS öğrencilerimizin yarın son günü ama ben sizler için dün bir tane soru tahmin kitapçığı yayınlamıştım. 17 kazanım 17 LGS'de çıkması muhtemel ya da benzer soruların geleceği soru tahmin kitapçığı yayınlamıştım online olarak. Şimdi sizlerle birlikte o soruların çözümlerini yapacağız. Sonrasında da katılan öğrencilerimizin analizlerine ve sıralamalarına bakacağız. Bu soruları öğrencilerimiz için hazırlayan Metin Özdamarlar hocamıza çok teşekkür ederiz. Soruların PDF halinde açıklama kısmına koyacağım. Sıralamalarınızı da oraya koyacağım. Oradan sizler de görebilirsiniz. Bu da LGS İnkılap Tarihi ile alakalı çözeceğimiz son test ve deneme olacak. Vakit kaybetmeden birinci sorumuzla başlayalım. Avrupa'daki gelişme demiş tabloda Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı'nı vermiş. Fransız İhtilali'nin sonucunda hürriyet, eşitlik, adalet ve milliyetçilik gibi fikirler tüm dünyaya yayılmıştır. Sanayi İnkılabı ile birlikte küçük atölyelerin yerini fabrikalar aldı. Ham madde ve pazar arayışı arttı. Sömürgecilik yarışı başladı. Avrupa'da yaşanan yukarıdaki gelişmelerin Osmanlı'ya yansımaları arasında hangileri sayılabilir? Şimdi bakın dikkatlice buraya baktığımız zaman üst taraftaki gelişmelerin hem Osmanlı'yı ekonomik anlamda hem siyasi anlamda olumsuz olarak etkilediğini zaten biliyorsunuz. Şimdi azınlık isyanlarının görülmesi Fransız İhtilali'nin doğurduğu milliyetçilik akımıylaydı. Bunu biliyorsunuz. Biri kesinlikle almam gerekiyor. Bir olmayanı ne yapıyorduk bu tarz öncülü sorularda? Siliyorduk. C şıkkından böylece kurtulduk. Osmanlı topraklarının ortak pazar haline dönmesi, bakın pazar arayışı arttı. Sanayi inkılabı ile olan bir cümledir. O yüzden 2'ye de ulaşırım. 2 olmayanı da sildim. B şıkkından da kurtuldum. Zaten C'den kurtulmuştum. Demokratikleşme hareketlerinin yaşanması. Bakın şuradaki gelişmeler var ya, hürriyet, eşitlik, adalet. Bu sayede demokrasi gelişmeye başlamıştır. 3'ü de almalıyız burada. Yani cevabımız 1, 2, 3'ün oldu. D şıkkı toprak bütünlüğünün korunması buradaki gelişmelerin sonucu değildir. O yüzden bunu alamıyoruz. Cevap D şıkkıdır arkadaşlar. İkinci soruya geliyoruz. İkinci soruda bir harita sorusu bizleri karşılıyor. Harita sorularında LGS'de ne yapıyorduk arkadaşlar? Kesinlikle haritayı yorumluyoruz. Ekstra bir şey katmıyoruz. Haritada ne varsa onu yorumluyoruz. Doğru olsa bile haritada yoksa o bilgi, onu katmıyorduk. Şimdi incelediğim zaman ticaret gemileri buradan geliyorlarmış. Selanik şehrinde ticaret var. Nereden anlıyorum? Çünkü bakın sol altta ticaret gemilerinin geldiğini görebiliyorum. Yani demek ki ticaret canlı. Demiryolu ulaşımı var burada. Belgrad, Manastır, Selanik ve İstanbul arasında olduğunu rahatlıkla buradan anlıyorum. Batılı fikirler Paris, Belgrad, Selanik ve İstanbul üzerinden Selanik'e ne yapabiliyor? Gelebiliyor. Şimdi burayı dikkatlice okuduk. Görselden hareketle Selanik için hangileri söylenebilir? Batı ile etkileşim halinde olduğu kesinlikle söylenir. Bakın batılı fikirler buraya geliyorsa çok rahatlıkla Batı ile etkileşimli olduğunu söylerim. Bir şıklarımın arasında olacak. Olmayanı sildim. B şıkkından kurtuldum.
Ekonomik olarak geliştiği, ticaret var demişti değil mi? Bakın ticaret gemileri var. Demek ki ekonomik olarak da gelişmiştir. 2 şıklarımın arasında olacak. Yani 1 ve 2 şıkların arasında olacak. 1, 2 olmayan A şıkkından da kurtuldum. Avrupa'nın önemli kentleri ile bağlantısı vardır. Bakın yukarı tarafa çıktım. Paris, Belgrad, Selanik oralarla ne var? Fikir akımları geliyor. Ama Belgrad ve Manastır'la mesela İstanbul'la ne var arkadaşlar? Demir yolu bağlantısı var. Demek ki bağlantı burada var. 1, 2, 3 olmayanı sildik. Devam ediyoruz. Çoğunluğunun Türklerden oluştuğu. Şimdi buradaki haritada çoğunluğun Türk mü, Rum mu, Yunan mı, Yahudi mi, Ermeni mi olduğuyla alakalı bir bilgi görüyor musunuz? Görmüyorum. O zaman 4'ü alamam. Cevabım 1, 2, 3'ün olduğu C şıkkıdır. Geldik 3. sorumuza. Çağdaşı birçok Türk genci gibi Mustafa Kemal'in de en çok okuduğu ve etkisi altında kaldığı 3 büyük Türk şairinin adlarını buluyoruz. Vatan ve özgürlük kavramlarını yeni kuşaklara aşılamış olan Namık Kemal, Osmanlıcılık yerine Türklüğü ve Türk vurgusunu, şurayı çizelim, Türk vurgusunu dile getiren ulusal şair Mehmet Emin Yurdakul ve zorbalığa karşı direnip insanlığı yükseltmeye yönelen Tevfik Fikret diyor. Şimdi kim demiş bunu? Şerafettin Turan Atatürk'ün Düşünce Yapısını Etkileyen Olaylar kitabında bahsetmiş. Metinde verilen, bahsedilen kişilerin Mustafa Kemal'i alanlarından hangilerinde etkilediği savunulabilir. Bakın çağdaşlık. Burada ne diyor? Zorbalığa direnmek diyor. Doğru mu? Şimdi baktığımız zaman çağdaşlığa ulaşmamız gerekiyor. Çünkü zaten buradaki Tevfik Fikret insanlığı yükseltmek dediği batıcılık fikir akımından bahsediyor. Çağdaşlık, yenilikçiliği buradan alırız. Zaten Türklük ve Türkçülük kavramını da Mehmet Emin Yurdakul'dan alıyor. Burada da milliyetçiliğe çok rahatlıkla ulaşırız. Ama askeri deha ancak savaş meydanında olan bir şeydir ki buradaki verilen kişilerden de askeri deha olarak etkilenmediği için 3'ü almıyorum. Cevabım 1 ve 2'nin olduğu C şıkkıdır. Dördüncü soruya geliyoruz. Yukarıdaki Mustafa Kemal'in <clears throat> askerlik hayatı ile ilgili olay ve olgular onun hangi kişilik özelliği ile ilişkilendirilemez? Bakın tek tek eşleştireceğiz. Hangisiyle ilişkilendirilemez? Şimdi Şam'da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Bakın bir cemiyet kuruyorsa hem lider diyebiliriz hem de örgütleyici diyebiliriz. Bakalım liderlik var mı? Var. Örgütleyicilik var mı? Var. Meşrutiyete karşı çıkan 31 Mart olayını bastıran hareket ordusunda yer aldı. Bu cümle onun yenilikçiliğini gösterir. Bunu unutmayın. 1911-12 gönüllü olarak Trablusgarp'a gitti. Gönüllü gittiyse vatanseverdir. Yerli halkı bir araya getirdiyse örgütleyicidir. İtalyanlara karşı başarıyla mücadele etti. Zaten örgütleyici var dedik. Vatansever var dedik. Lider olduğunu da rahatlıkla zaten söyledik ama burada çok yönlülüğüyle alakalı bir bilgi yoktu. Cevabımız B şıkkıdır.
Beşinci soruya geliyoruz. Beşinci soruda genel ve özel nedenler diye iki tane grup verilmiş arkadaşlar. Genel nedenlere baktığımızda milliyetçilik akımı, sömürgecilik, ham madde ve pazar ihtiyacı, silahlanma ve bloklaşma demiş. Özel nedenlerde siyasi birliklerin tamamlanması, Fransa'daki Alsas-Lorraine kömür havzası, Balkanlara hakim olma mücadelesi, Akdeniz'e ulaşma, sıcak denizlere inme ve Panslavizm. Şimdi tablodan yola çıkarak Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasında hangilerinin etkili olduğu söylenemez diyor. Burada 4 tane ülke vermiş. Buradaki nedenler hangilerini ilgilendiriyor? Bunu bulacağız. İlgilendirmeyenler bizim cevabımız olacak. Çünkü bana neyi soruyor soruda? Söylenemez olanı soruyor. Dikkat edelim. Almanya. Neydi Almanya'nın amacı arkadaşlar? Sömürge bulmak. Değil mi? Sömürge bulmaktı. Sonra gücünü arttırmaktı. Bakın sömürge bulmak var Almanya'da. Fransa ile Alsas-Lorraine kömür havzası sorunu da Almanya'nın sorunu. Demek ki bir kesinlikle var. Ama bana neyi soruyor? Söylenemezi soruyor. Bir olanı silebilirim. Ben B şıkkından ve D şıkkından kurtuldum. Çünkü bana neyi soruyor? Söylenemez olanı soruyor. Devam ediyorum şimdi. İngiltere'nin amacı sömürgecilik. Evet, bu kesinlikle biliniyor. Zaten ham madde ve pazara ihtiyacı da İngiltere'nin amacı. Burada özel nedenler de var mı? Bakıyorum İngiltere'nin amacına. Yok, görmedim ama genel nedenler de var. İngiltere'nin amacının da bunlar olduğunu söyleyebilirim. İki olan da silinecek. O zaman bu da gitti. Zaten cevap çıktı. Osmanlı'nın burada bunların arasında bir amacı yoktur. Ama Rusya'nın bakın Panslavizm var burada. Rusya'yı ilgilendirir. Bu da vardır ama söylenemez olan Osmanlı Devleti'nin buradaki savaşa girme nedenleri yoktur. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Altıncı soruya geliyoruz. Altıncı soruda bizleri bir harita karşılıyor. Haritayı incelediğimiz zaman taarruz cephelerinin kırmızı okla gösterildiğini, savunma cephelerinin pembe yuvarlak çizgilerle gösterildiğini görüyoruz. Müttefiklere yardım, yani bizle birlikte savaşanlara yardım cephelerimizi Galiçya, Makedonya ve Romanya olarak kesik çizgilerle görüyoruz. Osmanlı Devleti'nin sınırlarında küçük kesik çizgilerle görüyorsunuz. Bakın şuradaki bölge Osmanlı'nın sınırları. Tamam mı? Şimdi bunu dikkatlice inceledik. Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cepheleri gösteren yukarıdaki haritadan hareketle hangileri söylenebilir? Bakın dikkat edin, haritada ne yapıyorduk? Sadece oradaki bilgiler varsa ona göre yorumluyorduk. Osmanlı Devleti'nin geniş bir coğrafyada savaştığına ben çok rahatlıkla ulaşırım. Bakın çok geniş alanlarda savaşmış. Hem Galiçya'da hem Hicaz Yemen'de. Bir yandan Kafkas'ta, bir yandan Çanakkale'de. Yani çok geniş alanda savaşmış. 1'e ulaştım. 1 olmayanı sildim. C şıkkından kurtuldum ve B şıkkından da kurtuldum. Osmanlı Devleti'nin toprakları dışında da savaştığı. Şimdi bakın Osmanlı sınırlarını zaten biliyoruz değil mi? Şuradaki koyu çizgilerle belirtilen alan. Müttefiklere yardım cepheleri bizim sınırımız dışında olmuyor mu o zaman? Bakın burada sınır dışında. Demek ki buna da rahatlıkla ulaşırım. 2 olmayan da gider. Yani 1-2 kesinlikle şıklarımın arasında olacak. O zaman A şıkkından da kurtuldum. Zaten cevap çıktı. Osmanlı Devleti'nin savaşta kaybettiği toprakları kazanmak için girdiğine. Tamam, bu normalde doğru bir bilgi ama haritada böyle bir bilgi vermiş mi? Yok. Vermediyse biz katmıyoruz. Bu kadar basittir. O yüzden 3'ü alamıyoruz. Cevabımız 1 ve 2'nin olduğu D şıkkıdır.
7. soruya geliyoruz. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada Suriye cephesinde Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevindeydi. Bu görevi sırasında Osmanlı yönetimine uyarak İngilizlerin isteklerine boyun eğilmemesini istedi. Ateşkes hükümlerince ordusu terhis edilince 13 Kasım 1918'de İstanbul'a geldi. O gün İtilaf Devletleri donanmaları da İstanbul limanlarına demirlemişti. Bu durum karşısında Türk milletinin esareti kabul etmeyeceğini bildiği için geldikleri gibi giderler diyerek kendisine ve milletine olan güvenini dile getirdi. Mustafa Kemal İstanbul'da bulunduğu süre içinde ulusun ve vatanın kurtuluşu için gazete çıkararak düşüncelerini yaymak dahil bazı girişimlerde bulundu. Ona göre öncelikli iş milli birliğin sağlanması idi. Ordu hiçbir şekilde terhis edilmemeliydi, yani dağıtılmamalıydı. Başarılı subaylar ve komutanların ordularının başında bulunması gerekiyordu. Metne göre, bakın dikkat edin, metne göre Mustafa Kemal'in Mondros Ateşkes karşısında hangi tutumu takındığı söylenemez diyor. Bakın dikkat edin, hangi tutumu takındığı söylenemez. Vatansever bir insan zaten düşmanı geldikleri gibi giderler diye tehdit edebilir. Bağımsızlıktan zaten yanadır. Mustafa Kemal sorumluluk hissediyor. Vatanına karşı sorumlu hissediyor. Her vatandaş vatanının işgaline karşı sorumlu davranır ve ülkesini savunmak için elinden geleni yapar. Ne yapmış? Bakın gazete çıkartmış. Orada bazı girişimlerde bulunmuş. Milli birliği sağlamak için girişimlerde bulunmuş. Ve sorumlu davranmış. Ama uzlaşmacı davrandığıyla alakalı bilgi olmadığı için cevabımız C şıkkıdır. 8. soruya geliyoruz. Bilgiye göre Kuvayi Milliye'nin faaliyetleri hangisi ile ilişkilendirilemez? Öğrencilerimizin en çok takıldığı soru herhalde galiba 8. soruydu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi hemen dikkatlice bir bakalım. Kuvayi Milliye Birlikleri tek bir merkezden yönetilmiyordu. Bakın tek bir merkezden yönetilmiyorsa demek ki bölgeseldirler Kuvayi Milliye. Ve düzenli birlik değildi. Birlikler dağda gezen zeybekler, asker kaçakları ve köylü halktan oluşuyordu. Kurulan birliklere eşkıya reisleri, eski subaylar ve efeler komuta ediyordu. Bulundukları bölgeleri savunmak için kurulan bu birliklerde her yaştan, meslekten insan bulunmaktaydı. Kuvayi Milliye Birlikleri içinde Demirci Mehmet Efe, Parti Pehlivan, Gaddar Pehlivan, Halil Efe, Şahin Bey, Kara Fatma, İpsiz Recep halk arasında en çok bilinenlerdir. Türk milletinin dayanışma gücünün en büyük göstergesi olan Kuvayi Milliye Birlikleri vatanın bağımsızlığı için mücadele etmişlerdir. Yunan işgalinin kabullenilmediğini duyurmuş ve Yunan ilerleyişini durduramasalar bile düşmana zarar vermişlerdir. Rum ve Ermeni çeteleriyle mücadele etmişlerdir. Düzenli ordunun kurulmasına zemin hazırlamışlardır. İç isyanları bastırmada önemli rol oynayan Kuvayi Milliye Birlikleri içinde düzenli orduya geçiş döneminde isyan edenler de olmuştur. Şimdi bakın buradaki bilgiye göre Kuvayi Milliye'nin faaliyetleri hangisi ile ilişkilendirilemez? Bir kere milliyetçi davranmışlar. Vatanını savunan kişi milliyetçidir. Buna ulaşırım.
Vatanını savunan kişi aynı zamanda vatanına karşı kendini sorumlu hissediyor. Bakın bu benim sorumluluğum deyip bu işe girişiyordur. Buna da ulaşırım. Zaten vatanını seven kişi bu işlere kalkışır. Vatanseverdir ama burada ülke bütünlüğüyle alakalı bir şeye ulaşamıyorum. Bakın zaten üst bölümde ne diyor? Bir merkezden yönetilemiyordu, düzenli değildi. Buradan çok rahat bir şekilde ben bölgesel olduklarını rahatlıkla anlıyorum. Bu yüzden cevabımız B şıkkıydı. 9. soruya geliyoruz. Milli mücadelenin hazırlık sürecinde demiş, bazı bilgiler vermiş. Bu çalışmaların sonuçları arasında hangisi sayılamaz? Genelgeler yayınlayıp kongreler düzenlenerek millet teşkilatlandırılmış, cemiyetler birleştirilerek milli birlik sağlanmış, Büyük Millet Meclisi açılarak milli mücadelenin yönetim kurumu oluşturulmuş, Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli orduya dönüştürülmüştür. Bu çalışmaların sonuçları arasında hangisi sayılamaz? Milli egemenlik ilkesinin hayata geçirildiği. Bakın milli egemenlik nasıl hayata geçirilir? Oy, demokrasi, seçme seçilmeyle. Meclis açılmış, daha ne yapılsın değil mi? A şıkkına ulaştım. Milli mücadelenin kazanılması için zaten elinden gelen her şey yapılmış. Kuvayi Milliye Birlikleri düzenli orduya dönüştürülmüş. Zaten bu çalışmaların sonucu milli mücadelenin kazanılması olmuş zaten. B'ye de ulaştım. Birlik ve beraberliğin sağlanması, bakın burada ne diyordu? Milli birlik sağlanmış diyor. Demek ki buna ulaştım. Ama Büyük Millet Meclisi'ne karşı isyanların çıkması buradaki çalışmaların sonucu değildir. İsyanların çıkması TBMM'nin açılmasının bir sonucudur. Bu yüzden sayılamaz olan cevabımız D şıkkıydı. 10. soruya geliyoruz. Misak-ı milli kararları şunlardır demiş. Bir okuyalım üst tarafı. Mondros Ateşkes Anlaşması imzalandığı sırada işgal edilmemiş olan bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür. İşgal altındaki Arap halkları özgürce verecekleri oylarla kendi geleceklerine karar vermelidir. Burada bakın arkadaşlar, burada o insanların iradesine saygı duyuyoruz. Kendi istekleriyle ana vatana katılmış olan Kars, Ardahan, Batum için gerekirse tekrar halk oylaması yapılabilir. Aynı durum buradaki Arap halklarında olan burada da geçerli. Batı Trakya'nın durumu orada yaşayan halkın serbestçe vereceği oylarla belirlenmelidir. Bu üçünün durumu da aynıdır. İstanbul şehri ve Marmara'nın güvenliği sağlanmalıdır. Boğazların dünya ticaretine açılması Osmanlı Devleti ile ilgili devletler birlikte karar vereceklerdir. Milli ve ekonomik gelişmemizi engelleyen her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır. Bu cümle tam bağımsızlığa vurgu yapıldığını bizlere rahatlıkla gösterir. Azınlıkların hakları yabancı devletlerdeki Müslümanların da aynı haklardan yararlanmaları şartı tanınacak ve sağlanacaktır. Burada da denklik, uluslararası denkliğe ulaşıyorum. Denklik eşittir, eşittir demek. Şimdi buna göre misak-ı milli kararları alınırken milletvekillerinin ilkelerinden hangileri doğrultusunda hareket ettiği söylenebilir. Bakın bana neyi soruyor? Söylenebilir olanı soruyor. Şimdi bir kere milli iradeye saygı duyulmuştur. Çünkü oradaki Arap bölgesi, Kars, Ardahan, Batum ve Batı Trakya'daki durum halka bırakıldıysa, halk oy vererek belirleyecekse milli iradeye saygı duyulmuştur. Bir şıkların arasında kesinlikle olmalı. Olmayanı sildim, C şıkkından kurtuldum. Vatanın bütünlüğü cümlesine bakın, Bölgelerin tümü ayrılmaz bir bütündür cümlesine, yani birinci bilgiden ulaşıyorum. 1-2 olmayan varsa sildim. B şıkkından da kurtuldum. Tam bağımsızlığa da şuradan ulaşıyorum arkadaşlar. Her türlü siyasi, adli ve mali sınırlamalar kaldırılmalıdır cümlesinden de buna ulaşıyorum. 1, 2, 3 şıkların arasında olacak. Zaten ikisinde de var. Uluslararası denkliğe de son cümleden ulaşmıştım. O yüzden bunu da alıyorum. Cevabım D şıkkıdır. 11. soru kitabımızda olan bir görsel alınmış arkadaşlar. Hıyanet-i Vataniye Kanunu demiş. Kabul ediliş tarihini vermiş. 29 Nisan 1920. Madde 1. Ülkeyi yabancı devlet güçlerinden kurtarmak ve saldırıları önlemek amacına yönelik kurulan Büyük Millet Meclisi'ne karşı düşünce ve uygulamalarıyla veya yazdıkları yazılarla muhalefet ve bozgunculuk edenler vatan haini sayılır. 2. Bilfiil vatan haini yapanlar idam edilir. Madde 4. Olağanüstü ve aceleyi gerektiren durumlarda zanlının yakalandığı yerdeki ceza mahkemesi de yargılama yapmaya ve karar vermeye yetkilidir. Bu maddenin amacı hızlı karar alabilmek. Madde 10. İsyanlara katılmayanlar hakkında kasten suçlamada bulunanlar iddia ettikleri suçun cezası ile cezalandırılır. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Diyelim ki ben birine isyan etti diye ihbar ettim ama asılsız yalan haber yaptım. Bu ne demek? Seni aynı suçla suçlayacaklar demek. Şimdi dikkatlice okudum. Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun yukarıdaki maddeleriyle hangisinin amaçlandığı söylenemez. Yargılamanın tarafsızlığını sağlamak. Burada tarafsızlıkla alakalı hiçbir şey söylemedi. Bu bir dursun. Yargılamayı hızlandırmak. Bakın hangi maddeyle yargılamayı hızlandırmak? Dördüncü maddeyle. Tamam mı? Dördüncü maddeyle. Haksız suçlamaları önlemek 10. maddeyle. İsyanları önlemek zaten hepsiyle. O zaman zaten cevabımız çıkıyor. Söylenemez olan A şıkkıdır. 12. soruya geliyoruz. Sevr Antlaşması'nın yukarıdaki maddelerinden hangi çıkarımda bulunulamaz? Bakın yukarıdaki maddelere bakacağız. Hangi çıkarımda bulunamaz diyor. Boğazlar içinde Türklerin bulunmadığı uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Savaş zamanı dahi bütün gemilere açılacaktır. Bu komisyonun ayrı bütçesi ve bayrağı olacaktır. Bu ne demek arkadaşlar? Ülkemizin egemenlik hakları sınırlanmış. Yani bağımsızlığımız elimizden resmen alınmış. Tamam mı? Bunu anladım. Şimdi zorunlu askerlik kaldırılacak, asker sayısı sınırlandırılacak ve ordunun ağır silahı olmayacaktır. Bu ne demek? Osmanlı'yı savunmasız bırakmak istemişler. Osmanlı Devleti savaş tazminatı ödeyecektir. Osmanlı'yı o zaman suçlu ilan ediyorlar bu cümleyle. Kapitülasyonlardan bütün devletler faydalanacaktır. Bu bizi ne yapıyor? Ekonomik olarak daha da kötü bir duruma getiriyor. Osmanlı Devleti'nin maliyesi İtilaf Devletleri'nin denetiminde olacaktır. Şimdi dikkatlice okuduk. Hangisi ne diyor? Bulunulamaz diyor. Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakları sınırlandı. Zaten bu maddelerin hepsi egemenlik haklarımızın sınırlandığını bizlere gösterir. Zaten en açık maddede birinci madde ve buradaki özellikle hangi maddeydi bir dakika? Sonuncu madde. Tamam, buna ulaştım.
Osmanlı Devleti'nin resmen sona erdiğini. Arkadaşlar Osmanlı Devleti resmen sona erdi gibi bir cümleyi sizlerle birlikte Sevr Antlaşması'nda kullandık mı? Hayır. Osmanlı Devleti resmen saltanatın kaldırılmasıyla sona erer. Bunu unutmayın. Osmanlı Devleti'nin savunmasız bırakıldığı, bakın şu cümleyle zorunlu askerlik kaldırılacaktır cümlesiyle savunmasız bırakılmak isteniyor. Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını kaybettiğini zaten bu cümlelerin hepsinden anlarım. Çıkarımda bulunamayacağımız B şıkkıdır. 13. soru, Kazım Karabekir'in anlatımına göre Doğu cephesinde kazanılan zaferin hangi alandaki etkisinden bahsetmemiştir? Anlaşma şartlarımızı kabul etmeyen Ermenilere karşı taarruz başlattım. Son darbelerden sonra Ermeniler anlaşma şartlarımızı kabul ettiler. Anlaşma şartı olarak 2000 tüfek, 3 batarya seri ateşli dağ topu ve 40 makinalı tüfeği Ermenilerden alarak Şark cephesini, yani Doğu cephesini ilk zafer hediyesi olarak Batı cephesine gönderdik. Bakın burada demek ki askeri bir ne var? Askeri bir kazanç var. Tamam mı? Ermenilerin Sevr Antlaşması'ndaki imzalarını geri aldırdık. Bakın Sevr'deki imzalarını geri aldırdılarsa siyasi bir kazanç vardır. Bugünü bu uğursuz anlaşmanın yırtıldığı gün olarak kutladık. Bu uğursuz anlaşma, hani şöyle derler ya, hiç talihim iyi gitmiyor. Her şey kötü üst üste geliyor. Bu ne demek arkadaşlar? Biz bu anlaşmayı yaparak uğursuzluktan kurtulmuşuz. Yani aslında psikolojik de bir kazancımız var burada. Yani siyasi, psikolojik ve askeri kazancımız var ama kültürel kazanç yoktur. 14. soruya geliyoruz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'nun işgal edilmesi Türklerle batılı devletleri karşı karşıya getirdi. TBMM hükümeti ile Sovyetler Birliği ortak düşmana karşı yakınlaştılar. İki taraf da uluslararası alanda varlıklarını kabul ettirmek istiyordu. Bu yakınlaşma sonucunda 16 Mart 1920'de Moskova Antlaşması imzalandı. Kimle kim arasında? TBMM ile Sovyet Rusya arasında. Şimdi bakalım anlaşmaya göre Sovyetler Birliği Batum'un Gürcistan'a bırakılması şartıyla Misak-ı Milli'yi tanıdı. Bu ne demek? Biz Batum'u Gürcistan'a verdiysek Misak-ı Milli'den taviz vermişiz demektir. Taviz vermek bir yerden vazgeçmek demektir. Batum'dan vazgeçmişiz. Kime vermişiz? Gürcistan'a. Tamam, devam ediyorum. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a, Nahçıvan Azerbaycan'a bırakıldı. Bir ülkenin tanımadığı anlaşmayı diğeri de tanımayacaktı. Bu ne demek arkadaşlar? Demek ki birlikte hareket ediyorlar. Doğru mu? Çok rahat bir şekilde ben birlikte hareket ettiklerine bu cümleden ulaşırım. Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nı ve Çarlık Rusyası'nın Osmanlı Devleti ile yaptığı anlaşmaları geçersiz saydı. Bu ne demek? O zaman iki yeni devlet kuruldu demek. Böylece Sovyetler Birliği kapitülasyonlardan kendi isteğiyle vazgeçmiş oldu. Şimdi Sovyet Rusya ve TBMM arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın yukarıdaki maddelerine göre hangileri söylenebilir? Misak-ı Milli'den taviz edildiğini Batum'un Gürcistan'a bırakılması cümlesinden anlıyorum. İki ülkenin dış politikada birlikte hareket ettiğini şu cümleden anlıyorum. Demek ki 2 de olacak. Sınırların değiştiğini de bakın şuradaki toprak verilen alınan yerlerden rahatlıkla anlayabilirim. O zaman 3'e de ulaşırım. Cevabım D şıkkıdır.
Geldik 15. soruya. Kongre Hakimiyeti Milli Gazetesi'nin yukarıdaki haberinde hangi gelişmeden bahsettiği söylenebilir? Hangi gelişme? Bakalım. Kongrenin açılışına ilişkin Hakimiyet Milli Gazetesi'nde uzun bir başyazı yayınlanmıştır. Gazete daha önceki iki İnönü Savaşı'nı kastederek der ki Mustafa Kemal Paşa 3. Yunan taarruzunun en ateşli zamanında muallim ordusunun gelecek vazifesiyle meşgul bulunuyordu. Muallim ne demek? Öğretmen. Bakın bir ipucu. Bu asil ve yüce örnek Türk tarihinin benzeri ender bulunan kıymetli hatıralarından biri olacaktır. Hiç şüphe yok ki bu olay dünya tarihinde de benzeri belki bulunmayan bir örnektir. Cephede İstiklal Ordusu Yunan'la mücadele ederken Ankara'da Öğretmenler Ordusu cehaletle mücadele programını hazırlıyordu. Milli Ordu düşmanı ve öğretmen ordusu da cehaleti kovacaktı. Zaten aslında hemen aklınıza geldi. Eğitimle alakalı bir gelişme nedir? Tabii ki de Maarif Kongresi'dir. Cevabımız A şıkkıydı. 16. soruya geliyoruz. Tekalifi milli emirlerinin uygulanışını gösteren yukarıdaki tablodan Türk milletinin özelliklerinden hangileri çıkarılabilir? Şimdi buradaki tablodan ben buradaki halkımızın çağdaş olduğuyla alakalı, yenilikçi olduğuyla alakalı bir şey anlayabiliyor muyum? Hayır, anlayamıyorum. O yüzden biri alamam. Bir olanı sildim. Bağımsızlık için zaten tekalifi milliye bilgisini verdi. Bakın bu tarz sorularda hem fotoğrafı ya da resmi yorumluyorsunuz hem de bilgileri, oradaki bilgileri yorumluyorsunuz. Tekalifi milli emirleri bizim düşmandan kurtulmak için çıkarttığımız ve halkımızın destek verdiği bir şeydi değil mi? Bizim amacımız bağımsızlık değil miydi? Evet, kesinlikle buna ulaştım. Milli birlik ve beraberlik zaten sağlandığını fotoğraftan, resimden çok rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Doğru mu tablodan? Buna da ulaştım çünkü halkımız birleşip ordusunun yanına yerleşiyor. Demek ki 2 ve 3'e ulaştım ama milli egemenliğe ulaşamam. Milli egemenlik neydi? Oy vermek seçimdi. Burada seçim falan yok ki daha milli bağımsızlığımızı sağlayamadığımız için zaten yok. Cevabımız 2 ve 3'ün olduğu C şıkkıydı. Geldik soru tahmin denememizin son sorusuna, 17. soruya. Mustafa Kemal yukarıdaki cümlesinden hangisinin önemini vurgulamıştır? Millet fertleri yalnız düşman karşısında bulunanlar değil. Köyde, evinde, tarlasında bulunan herkes. Silahla vurulan savaşçı gibi kendini vazifeli sayarak bütün varlığını yalnız mücadeleye verecekti. Yani bu ne demek arkadaşlar? Hep birlikte savaşacağız demek. Bakın anahtar kelimeyi veriyorum. Hep birlikte savaşacağız. Ne diyor? Milletin fertleri yalnızca düşman karşısında savaşan asker değil, köyünde, evinde, tarlasında bulunan kişiler de olmalıdır diyor. Şimdi bütün maddi ve manevi varlığını yalnız vatan savunmasına vermekte ağır davranan ve müsamaha gösteren milletler savaş ve çarpışmayı gerçekten göze almış ve başarabileceklerine inanmış sayılmazlar diyor. Burada Mustafa Kemal birlikte savaşmanın, birlikte olmanın önemine değinmiş. Birlik ve beraberlik yoksa hemen eş anlamlısı aklımıza gelecek. Nedir? Tabii ki de topyekün savaş, topluca birlikte savaş anlamına geliyor. Cevabımız D şıkkıdır.
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber soru tahmin denemesinin sonuna geldik. Gerçekten çok güzel sorulardı. LGS'de buna benzer soruların karşınıza geleceğini biliyorum. İnşallah bu sorulara benzer sorular gelir ve inkılap tarihini 10'da 10 yaparsınız ve sınavdan sonra hemen yorumlarınızı belirtirsiniz. Hocam gerçekten dediğiniz gibi benzer sorular çıktı diye. Sizlerle birlikte detaylı bir şekilde soru çözümümüzü yaptık. Umarım faydalı olabilmiştir. LGS hazırlıklarınızda şimdiden başarılar diliyorum. Şunu belirteyim, analiz bölümüne bakmayacağım. Çünkü orada sıralamanızı vereceğim sadece. Sıralamanızı açıklama kısmına koyuyorum. Kendi sıranızı açıklama kısmından görebileceksiniz. Tekrar hatırlatıyorum. Arkadaşlar inkılap tarihinde özellikle kavramlara dikkat edin. Burada bazı yerler önemli. Anahtar kelimeleri yakaladığınız an inkılap tarihini yapamayacak, full yemeyecek hiçbir sorun yok. Ben sizlere güveniyorum. İnşallah dilediğiniz gibi olur her şey. LGS'de başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.